Selam ballar, ben Eloş T V. Bugün tablet bağımlısı çocuk oynuyoruz. Yani çekiyoruz. Hadi o zaman çok uzatmadan videomuza geçelim. La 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 la. E kızım bir gezmeye çıkalım, tableti bırak dedik. Tableti de gezmeye getirdin. Ya anne ya, ben tablet oynamayı çok seviyorum. Siz sevmiyorsunuz diye ben de sevmemem gerekmiyor yani. Ben seviyorum bir kere. Siz sevmişsiniz de umurumda değil. Ben gideceğim. Yani, yani tablete çok bakıyormuşum. Ay bakıyorum bir kere hatta ben. P K S oynuyorum. P H S. Şöyle şuraya geçeyim de annem olmadan oynayayım yani. Annem çok güzel görüşüyor. Kızım. Üf, tamam ya, ben eve gidiyorum. Orada oynayacağım. Kızım hadi gel sahile gidelim. Ay tamam anne ya. Tableti bırak artık, kapat. Ay tamam kapattım anne ya. Geldik mi? Geldik kızım, hadi girelim. Ay anne ya, ben şurada güneşlensem olur mu? Olur. Olur. Olur mu? Olur mu? Olur kızım. Oturayım şuraya da tablet oynayayım. Tablet, tablet. Mihu, ya yandım. Neyse. Kızım hadi gel. Ya anne ya, bir oynatmadınız. Zaten oyunda da yandım sizin yüzünüzden. Ne oldu ya? Gel kızım hadi sahile geldik o kadar. Bir gir. Tamam anne ya, şuraya ayağımı sokayım bari. Yüzme bilmiyorum zaten, bir de giy diyorsunuz. Boymamı mı istiyorsunuz siz benim? Aa, boğulacağım. Uy, uy, uy. Neyse ben gidiyorum. Tablet oynama diyor ya ya. Ay dur, her şeyi bulanık görmeye başlıyorum. Anneme söyleyeyim. Şu tableti de bırakayım. Anne bulanık görüyorum ben. Kızım gözünü bozmuşsun. Ya öyle deme. Hadi gel doktora. Evet ya, doktora gidiyorum. Yoksa gözlük mü takacağım? Gözlük takarsam çok kötü oluyor. Okula gideceğim zaten yarın. Öf ya. İyi, geldim anne. Otur şuraya, zaten gözlerini bozmuşsun. <gasps> Tamam anne. Ah. Sıra Elif'te. Ah, bizim şeyimiz gelmiş galiba. Evet kızım gel şuraya. Gözünü bozan bir çocukla oynamak beni gerçekten o kadar kızdırıyor ki. Ya anne tamam ya, şu yaşı galiba. Kızım gel buraya. Orası veteriner yeri. Ay tamam ya. Herkes koşuyor burada. Geç şuraya, bakacak doktor. Ay tamam ya.
Beş saat sonra. Anne gözüm bozulmuş. Aferin kızım, bu kadar tablet on- oynarsan sonu bu olacaktı zaten. Öf ya, gözüm çok kötü. Arkadaş, aa arkadaşım, abla, abla arkadaşım. Git ya, senin gibi ineklerle uğraşamam, sen gözlüklüsün. Ya neden öyle diyorsun? Senin gözlerin bozuk arkadaşım. Seninle oynamayacağım. Limon kedim, sen de şişin. Seni artık sevmiyorum. Miyav. Miyav. Artık seni sevmiyorum. Senden nefret ediyorum. Senin gözlüğün var. Sen bir ineksin. Ya he. Anne benden dalga geçiyorlar. Kızım olacağı buydu. <laughs> Arkadaşlar bugün size e, bunu anlatmaya için bu videoyu çektim. Çok fazla tablet oynamayın. Yani oyn oynamak mı istiyorsunuz? Yani bir süre koyun kendinize. Yani yoksa e, Elif Elif'in gibi gözleriniz bozulur. Aslında benim de adım Elif. Zaten kanal şeyi benim. Ve bu video çok kısa oldu. Sadece bir özet videosu yapmak istedim. Ve bu videonun da burada sonuna geldim arkadaşlar. Görüşürüz diyorum. Başka da bir şey demiyorum arkadaşlar. Siz siz olun, bu kadar fazla tablet oynamayın. Ee, yoksa elinde sonunda e, Selin gibi gözleriniz bozulur arkadaşlar. Ve görüşürüz diyorum.